Her şeyin cevabını ararken sessizliğin gücünü unuttuk. Göz temasından korkar olduk. Belki de alıştık. Başka yöne bakmaya, doğrudan kaçmaya. Artık kimse kimseye uzun uzun bakmıyor. Belki utanıyor. Belki de bakacak bir şey bulamıyor. Çünkü göz göze gelmek sadece bir bakış değil, çıplak kalmak demek. Gözler bir zamanlar duyguların penceresiydi. Şimdi ise yorgunlukla kısılmış, ekran ışığında donmuş, derinliğini yitirmiş puslu camlar gibi. Görüyoruz ama bakmıyoruz. Duyuyoruz ama anlamıyoruz. Büyük sofralar kuruluyor şehirlerde. Masalar dolup taşıyor. Konuşmalar çok ama kelimeler yorgun. Herkesin tabağı önünde, bakışı aşağıda. Lüks, belki de bu kadar çok şeye sahip olup hala başkasına tahammül edememektir. İçimizdeki boşluk büyüyor. Doymuş midelerimiz var ama aç kalmış gözlerimiz. Tam da burada, yüzyıllar öncesinden gelen bir zen hikayesi var. Sessizce gelip gözlerimizin içine bakıyor. Zen bilgelerinden Hakuin. Sıradan bir adam değil. Sessiz, sade, dingin. Köylüler ona akıl danışır, güvenirmiş. Hakuin'in köyünde bir gün, bir genç kız hamile kalır. Suçlama Hakuin'e yöneltilir. Şaşkınlık, dedikodu, hayal kırıklığı. Herkes ondan bir cevap bekler. Oysa Hakuin yalnızca bir cümle kurar. Öyle mi? Ne savunur, ne kızar, ne hesap sorar, ne açıklama yapar. Bebeği alır, büyütür. Aylar geçer. Kız sonunda gerçeği itiraf eder. Bebeği almaya gelirler. Hakuin yine aynı sözü söyler. Öyle mi? Bu iki kelimelik yanıt, bütün fırtınaları dindirir. Ne öfke bırakır ne utanç. Hakuin'in tavrı olana değil, akışa odaklıdır. Olanı olduğu gibi kabul eder. Ne egosu konuşur ne kibri. Zen budur işte. Olanı değiştirmeye çalışmadan, anlam yüklemeden var olmak. İçindeki sessizlikle dış dünyanın gürültüsünü boğmak. Modern insan için, hatta kurumsal dindarlar için de bu hikaye rahatsız edici. Çünkü biz savunmayı seviyoruz. Bir fikrimiz var, bir duruşumuz, bir tarafımız ve her şeyden çok, haklı olmayı önemsiyoruz. Biri bize haksızlık ettiğinde, cevap verme ihtiyacı duyuyoruz. Karşı çıkıyoruz. Anlatıyoruz. Savunuyoruz. Hakuin hiçbirini yapmıyor. Çünkü o haklı olmayı değil, dingin kalmayı seçiyor. Belki de en zor olan bu. Kendine yüklenen anlamlardan soyunmak. Sana söylenenle değil, kendi iç sesinle var olmak. Ruhani yaşamın temel taşlarından biri de bu zaten. Ne övülmek yüceltir, ne de yerilmek küçültür. Çünkü sen, sen olmaya devam edersin. Hazreti Mevlana, kötülük edenin kötülüğüne sabrediyorsan, iyilik edenin iyiliğine de kapılma. Kendi merkezinde kal demişti. Hakuin'in öyle mi Sinde yatan mene, zamanla yarışmayan saf zihin. Anlam aramak yerine kabullenen sahici yürek. O yüzden biz o iki sihirli kelimeye şaşırıyoruz. Çünkü günümüz insanında her şeyin bir cevabı olmak zorunda. Onda hiçbir şeyin olmaması bir cevap. Bakmak, en az konuşmak kadar büyük bir eylem. Ama artık onu bile yapamıyoruz. Belki de bakmaya yeniden başlamak gerek. Önce bir yüzün çizgisine, sonra bir sözün altındaki sessizliğe. Belki bir gün biz de, Hawking gibi bir suçlamayı öyle mi diyerek karşılayabiliriz.